Tayyip Erdoğan kazanamayacağı seçime girmez. Yani bir takım hesaplar yapılır. İşte koltuğu ona bırakır da oradan gider 3 ay sonra gelir de falan filan. Bakın ben size bir şey, iktidar çok yakışıklı bir şeydir. Yani bu yalaka millet Turgut Özal'ı dünyanın en yakışıklı erkeği seçti. <laughs> Yani bizim Türkiye'deki basının yalakalık seviyesi budur. Yani iktidara gelen anında dünyanın en yakışıklı ya da dünyanın en güzel kadını olur. Dolayısıyla Tayyip Erdoğan seçimi kaybettiği anda ben size söyleyeyim, Tayyip Erdoğan'ın teyze oğlu bile selam vermez Tayyip Erdoğan. <laughs> Türkiye'nin kaderi budur. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Kenan Evren tablo yapıyordu. Ben ressamım falan diye. Millet kuyruğa giriyordu tablolarını almak için. Yaşayan en değerli ressam olmuştu Tayyip <laughs> Kenan Evren.
<chuckles>
İktidardan düştükten sonra 5 lira vermediler. 5 lira. Ha, İnternette sattılar. 5 lira vermediler. Turgut Özal'ın papatyaları vardı.
Evet.
Yani kuyruklara Hasbahçe partileri falan böyle yıkılıyor. Paralar, pırlantalar, hediyeler bilmem ne. En son ANAP'a bak, ANAP binasına iktidardan düştükten sonra haciz geldi. Hacizi kim koydu biliyor musunuz? ANAP binasının çaycısı. Bak çaycı bile, çaycı kardeşim. Çaycı partiye haciz koydurdu. Süleyman Demirel'in, ben İzmirliyim. İzmir'de hatırlıyorum. İzmir'e gelemedi bir böyle bir parti toplantısı falan, topladılar salonu falan. Abi şapkasını gönderdi Süleyman. Süleyman Demirel'in şapkayı böyle cam fanusun içine koydular. Böyle törenle du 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 falan müzikler çalarak geldi. Böyle herkes şapka. Ben dedim koşturun mikrofon tutun, şapka konuşacak herhalde. Çünkü millet böyle şapkaya büyülenmiş gibi bakıyordu yani. Şapka. Ve o da şapka. Evet. Şapkayı böyle getirdiler fanus falan ve iş adamları böyle yarıştılar o şapkayı satın alabilmek için. Bizim millet budur kardeşim. Bak Tayyip Erdoğan iktidarı kaybetsin. Yani teyzeoğlunu tenzih ediyorum <laughs> ama teyzeoğlu bile selam vermez. Bu zaten hep böyleydi falan der. Memleketi hale getirdi. Bak demezlerse yüzüme tükür. Bunu Tayyip Erdoğan da çok iyi biliyor. Mesela şimdi o iftar yaptı dün yanında şarkıcılar, türkücüler falan değil mi?
Evet.
Böyle hayran hayran bakıyorlar. Karizmatik lider diyorlar Tayyip Erdoğan'a. Tayyip Erdoğan biliyor ki <laughs> yani şey bitsin, <laughs> iktidar bitsin. Tayyip Erdoğan'a bunlar askıda ekmek bile vermez.
Türkiye budur. Bunu Tayyip Erdoğan çok iyi bilir. Mesela o yüzden seçimi kaybeder. 3 ay sonra geri gelir falan. Bunları geç. 3 ay sonra kimse hatırlamaz bile. Bak aslında dünya lideri diyor. 3 ay sonra fotoğrafını koy, bu kimdi derler. Türk siyaseti böyledir. Dolayısıyla <laughs> ya seçime girmez ya da kazanır. Yani iki görecektir o şimdi mutlaka anketlere falan bakıyordur. En son ama futbolcu olduğu için o yani bir menisküsüm oldu falan deyip siyaseti bırakabilir yani.
Evet.
<laughs> Yoksa mümkün değil. Vallahi bak Süleyman Demirel'in şapkasıdır Türk siyaseti. Yani hayran hayran bakıyorlar.
<chuckles>
Turgut Özal, Türkiye'nin en yakışıklı adamı. Tayyip Erdoğan, karizmatik lider. Değil mi? Asrın lideri diye sokaklara yazdılar. Seçimi kaybetsin, geçmiş olsun. Yani Bilal bile şey yapmayabilir yani. Yani ben çok yaptım ama babam beni dinlemedi falan diyebilir yani.
<chuckles>
Bilal bak Bilal. Der yani.
Tanımıyorum. Evet.
Tabii damat zaten hiç tanımaz. Bak damat zaten ufak ufak pozisyon aldı. Kitap falan yazdı. <laughs> Siyaset böyle bir şeydir Lale'ciğim. O yüzden ben
O iftara katılanları biraz değerlendirin ya. Saraydaki iftara katılanları Yılmaz Bey. Ne düşünüyorsunuz?
ya bunları zaten çok konuştuk. Yani bunlar tabii şimdi
Aynı isimler gerçi, doğru söylüyorsun.
Türkiye'deki sanatçı kavramının bence şakülü kaymış vaziyette. Yani biz her şarkı söyleyeni sanatçı kabul ediyoruz. Her dizi filmde rol alanı sanatçı kabul ediyoruz. Aslında sanatçı kavramı böyle bir şey değildir. Yani sanatçı teknik olarak ister transatlantik ol, ister filika ol, iskeleyle bağını koparmış insandır sanatçı. Yani özü itibariyle bağımsızdır
Evet. Evet.
sanatçı. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'ne bakalım. Hollywood yıldızları. Mesela seçim öncesinde her sanatçı çıkıp görüş beyan eder. Mesela Robert De Niro'dan işte ne bileyim Arnold Schwarzenegger'e. Herkes der ki kardeşim ben Trump'ı destekliyorum. Ben Biden'ı destekliyorum. Ben Obama'cıyım. Söyler. Ama seçim olduktan itibaren O desteklediği kişinin başkan olmasından bir saniye sonrasından itibaren o sanatçıyı artık siz o siyasetçinin yanında göremezsiniz. Şimdi her sanatçının her yurttaş gibi elbette siyasi görüşü vardır. Elbette gönül verdiği parti vardır, ideoloji vardır, gönül verdiği siyasi elbette. Ama sanatçı daima ve daima halkın yanında olmalı. Daima ve daima ezilenin yanında olmalı. Dolayısıyla Türkiye'de sanatçı kavramıyla ilgili problemimiz var.
Evet.
Yani sanatçının tarifiyle ilgili problemimiz var. İlhan İrem'dir sanatçı.
Ya.
Genco Erkal'dır sanatçı.
Ya.
Tarık Akan'dır sanatçı. Levent Kırca'dır. Edip Akbayram'dır. Selda Bağcan'dır. Herhangi bir siyasi partiye ya da herhangi bir siyasi görüşe biat etmeyen insandır sanatçı. Daima halkın yanında olmaktır sanatçı. Mesela entelektüel kavramı Türkiye'de işte 8 dil bilen, işte bilmem ne üniversitesinden mezun olarak algılanıyor. Hayır. Entelektüel, başkasının derdini kendisine dert eden insan. Hani deriz ya halk arasında, el alemin derdi seni mi gerdi derler ya.
Evet, evet.
El alemin derdi beni gerdi diyen insandır entelektüel. El alemin derdini dert edinen insandır sanatçı. Yoksa adam şarkı söyler, türkü söyler. Hepsine sanatçı diyemeyiz yani. Şarkıcılar da iftar yaptı diyorum ben o yüzden Tayyip Erdoğan'a.
Evet, doğru. Doğru söylüyorsunuz. Ve bu saydığınız sanatçıların bir kısmı da ne yazık ki mahkeme koridorlarında, işte adliye koridorlarında, mahkeme kapılarında ne yazık ki hiç istemediğimiz sıkıntılar yaşıyorlar. O da çok canımızı acıtıyor Yılmaz Bey. Korkunç yani.
Öyle.
Evet, şimdi hiçbir şey, yani bu konuyla ilgili hiçbir şey söylememişsiniz gibi sıfırdan bir sayfa açarak soracağım. Cumhurbaşkanı adayınız kim?
<laughs> Vallahi
<laughs> Yazılarınızı, önceki açıklamalarınızı bir kenara koyarsak.
ben Mehmet Cengiz'i, benim gönlümden geçen Mehmet Cengiz. Geçen gün de yazdım. Bu <laughs> müteahhit Mehmet Cengiz.
Biliyorum.
Çünkü yani adam <laughs> yani milletin orasına koyacağım dediği için ben de milletten biri olduğum için yani benim yani kendisiyle bir duygusal bağım oluştu yani.